Evet, merhaba arkadaşlar. Dört dörtlük eserimiz çok güzel Mahsuni Şerif türkülerinden bir tanesi Merdo Merdo. Si'ler bemol gelecek. Do'lar do diyez. Üst tel 6. perde 3. parmak. Bir garip dizisi yürüyüşü arkadaşlar. Hadi bakalım, saz kısmı ve şan kısmı şeklinde okuyacağım. Ölçü ölçü anlatmayacağım. Çok yavaş okuyorum. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, do, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, es, do, si, re, do, si, la dedikten sonra dönüşü var. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, do, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, es, do, si, re, do, si, la, es, la, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re diyor. Şan kısmına giriyor. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, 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 do, re dedikten sonra şan kısmında birinci dolap girdi. Dönüşte ikinci dolap. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, re, es, la, si, do, re. Şan kısmının başından alayım. İki dolabı da birleştirip devam edeyim, daha iyi anlaşılsın. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, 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 do, re, es, re, fa, mi, re, re, do, re, re, es, la, si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, do, do, si, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, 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 la, si, es, si, re, do, si, si, la, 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 es, la, la. Şurada bir dönüş var. Es, re, fa, mi, re, do, si, do, do, si, re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, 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 la, si, es, si, re, do, si, si, la, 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 la. La karnası yaptık. La, la, es, la, la. Ta, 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 ta. Okursak nasıl olacak? Sana bir gün olsun gülmedi hayat, kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası hasret gibi de okuduk. Hadi kolay gelsin.